Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde döngülerle ilgili örnekler yapacağız. İlk örneğimiz yıldız yazdırma ya da değer yazdırma örneği olacak. Ben değer olarak yıldız seçtiğim için yıldız yazdırıyor olacağım. Ee, şu şekilde olacak. Birinci satırda bir tane yıldız olacak. İkinci satırda iki yıldız, üçüncü satırda üç yıldız diye aşağıya doğru devam edecek. Ee, ta ki on olana kadar. on olduktan sonra bu sefer yıldız değerlerini düşürmeye başlayacağız. Yani bir sonraki satırda dokuz yıldız, bir sonraki satırda sekiz yıldız diye bu sefer de sıfıra kadar devam edecek. Bunu while döngüsüyle yapacağız. Ee, onun için hemen while döngüsünden önce bir sayaç tanımlıyorum ve sayacımın değerini bir yapıyorum. Sonra while sayaç küçüktür on diyorum ve hemen içine girip print sayaç çarpı yıldız diyorum. Çarpı yıldız diyebilmek için tırnak içinde yazdım. Şimdi bu durumda bir string bir de integer değerim var. İkisinin çarpılması sonucunda string değerim integer değerim kadar yan yana yazdırılıyordu. Ve bu işlemi yaptıktan sonra benim hemen sayacımı bir arttırmam gerekiyor. Artı eşittir bir diyorum. Bu durumda mesela ilk başta sayacımız bir değerindeydi. Ondan küçük olduğu için içine girdi ve bir tane yıldız yazdırdı. Sonra sayacımızı ikiye arttırdı. Yine ondan küçük olduğu için içine girdi. Sayacı bu sefer iki tane ya-, e, yazdırdı yıldızdan. üç oldu, dört oldu, beş oldu, on olana kadar devam ediyor. on olduğunda bu döngünün içine artık girmiyor. Ve ben hemen diğer döngüme başlıyorum. Yine while diyorum. Sayaç büyüktür sıfır diyorum bu durumda. Ve hemen, e, sayaç eksi eşittir bir diyorum. Ve yine aynı şekilde sayacımı yazdırıyorum. Daha doğrusu sayaç çarpı yıldızımı yazdırıyorum. Ve bunu çalıştırıyorum. Şimdi bu durumda bizim ifademizde iki tane tekrar eden sayımız olmuş oldu. Kaç bunlar? iki, dört, altı, sekiz ve dokuz. Yani dokuzuncuyu yazdırıyor ama onuncuyu iki tarafta da yazdırmıyor. O yüzden benim sayacı ilk önce yazdırıp sonra azaltmam gerekiyor ve hemen bunu buraya alarak işlemimi düzeltiyorum. Bakalım. Şimdi burada yaptığımız değişiklik şu. Normalde bizim sayacımız on olmuştu ve on olduğu için buranın içine girmemişti. Biz bu durumda sayaç ondan büyük, şey sıfırdan büyük mü diyoruz? Sıfırdan büyük olduğu durumda ilk önce on olduğu için biz bunu bir tane azalttığımızda tekrardan dokuza düşüyordu. Ama on iken yazdırabilmemiz için ilk önce yazdır, sonra sayacı düşür diyebiliyoruz. Bu durumda da şurada bir daha gösterelim.
Ortada bir tane onlu değerimiz oluşmuş oluyor. dört, altı, sekiz ve on. İlk örneğimiz bu kadardı. Şimdi ikinci örneğimize geçelim. İkinci örnek olarak da for döngüsüyle asal sayı hesaplama işlemi yaptıralım. Bunun için hemen geliyorum buraya ve diyorum ki e, girilen sayının asal olup olmadığını hesaplatacağım. O yüzden kullanıcıdan bir tane sayı istiyorum. Sayı eşittir int input diyorum. Ve bunun içine lütfen bir sayı giriniz diyorum. Şimdi burada bizim mantığı iyi kurmamız lazım. Yani algoritmasını iyi kurmamız lazım bu programın. O yüzden hemen düşünelim. Ne yapmamız lazım? Asal sayı dediğimiz şey bir ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünemeyen sayılara biz asal sayılar diyoruz. O zaman biri kontrol etmemize gerek yok çünkü zaten tüm sayılar bire bölünüyor aslında. Biz ikiden başlayarak bunun bölünüp bölünmediğini kontrol edebiliriz. Hemen şuraya e, for diye bir döngü başlatayım. I in range ikiden başlasın ve sayıya kadar gitsin diyorum. Birer birer gidecek zaten. Hemen burada kontrol edeceğiz. If sayının i'ye bölümünden kalan sıfır mı diyorum. Şimdi sıfır olduğu zaman, yani i'ye bölümünden kalan sıfır olduğu zaman mesela on sayısı beşe, beşe bölünüyor her türlü. O durumda benim burada bir sayaç değeri yapıp o sayaç değerini arttırmam gerekiyor. Hemen şuraya sayaç diyorum ve sıfır diyorum. Eğer i'ye bölümünden kalan sıfırsa sayaç eşittir sayaç artı bir diyelim. Değilse hiçbir şey yapmayacak. Continue diyorum o yüzden. Ve yine en sona geliyorum. Bu sefer diyorum ki if sayaç eşit eşittir sıfır ise print, hatta şöyle yapalım. Print sayı sayı sı asal sayıdır diyelim. Değilse print yine sayı diyelim burada. Virgül sı asal değildir. Şimdi kontrol edelim bunu. Mesela bizden bir sayı girmemizi istedi. on girdim. on asal değildir dedi. Şimdi de beş girelim. beş asal sayıdır dedi. Şimdi mesela on üç girelim. Hepsini kontrol edelim. Asal sayıdır dedi. Burada iki için bir sıkıntı yok. E, zaten en küçük asal sayı olduğu için iki için de bir sıkıntı yok. Bugünkü örneklerimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.